Adamsın be.
Erkek tavşan erkek. Bu da ilk attım yaralı var.
Nereye attın?
Bu da attım yola bak. Bak bak. Yaralı böyle yuvata oraya girip bana bir daha döndü oraya orada orada.
Sen neredeydin?
Ben doğru geldi. Kovalattın değil mi?
He.
Sen neredeydin?
Çamur dibinde. Çek Mehmet abi tepe, tepe kamerasına çek bana. Erkekmiş tavşan. Evvel bayağı uğraştırdı tavşan. Çok git. Oradan gelen tavşan bu. Oradan gelen tavşan bu. Yenilen bir oradan.
Güzel güzel. Hayvanlar yoruldu ya.
Yok bak bak.
Arabayı bas.
Bak bak yok. Otur çekin de kesin ha. Ben raconumdur.
<laughs>
Yani köpekler dağılacak.
Tamam dağılmaz dağılmaz.
Gel gel.
Çek, ben çek bir. Benim telefon çek. Mehmet abi senin telefon güzeldir.
Çek.
Senin telefon çek.
Bak bak çekiyor zaten.
Heh, hadi bakalım.
Dur. Burayı kapatalım.
Böyle iyi mi?
Dur.
Şu, şu yenimi göstersin. Gel gel.
Dur.
Şu yenleri göstersin.
Kovuşturursun.
Evet. Dur dur.
Heh, hadi.
Evet.
Dur, video mu çekeceğim?
Çek video. Video çek. Kamera ilk önce ilk önce fotoğraf çek.
Video çekiyor zaten bu. Heh. Tamam.
Kamera tepe kamerası video çekiyor mu?
Çekti biraz önceye kadar çekti. Şimdi ha çekiyor da hala.
İyi. Şimdi video çek.
Tamam dur. Bir, bir, bir selfie yapalım bir ondan sonra.
Ha, tamam.
Önder geç.
Hemen gel geç.
Ha. Şimdi video.
Video. Neler başka mı? İki, ikinci akşam göstersin.
Ona bırakır bırakır.
Dur.
Hadi bakalım.
Millete İsmail'e zaten erkek çekiyor mu?
Evet. Bu da e, sabahki Önder Başkanım vurdu. Bunu ben vurdum. Erkek bir tavşan. Ben erkekler seçiyorum. Önder hem dişiler seçiyor. Fark bu. Kesin dedim. <laughs> Hadi Mehmet abi sen de hayırlı olsun. Sağ ol abi. Yavruların sayesinde yavrular döktürdü. Şuna bak. Yoruldu yavrular ya. Mehmet abi. Şu yavru erkek yavrunun çok işesi var. Geleceği parlak. Sağ ol abilerim. Hayırlı avlar. Kapatabilirsin abi.
Kaçmış mı nerede?
Yat bakalım köşede. Kes onu. Kes. Sen kendin bir tane kes.
Girmiyor oğlum.
Batık ya portakallı ya. Nereye geldi daha şuna bak önüme. Koşuk geli bir daha. Ta çamur dibine dedim ben. Çamur dibine.
Güzel yerdeymişsin.
Öleceğimiş demek ama.
Evet. Ama oraya git bari oraya. Bismillah de baba. Bismillah. Erkek bir tavşanmış.
Tamam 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 tamam. Eyvallah abi. Çocuk, çocuk yoruldu.
Heh.
Yargıya alırsın.
Bak bir erkek.
Benim bizi öttürüyor bak. Bir vurdum.
Ne?
Hiç can aşırı lazım.
Maşallah. Güzelmiş tavşan. Bu tabak aşağıya getirdikleri tavşan işte bu. Bırakmadılar lan. Buraya geçtim gördüm ben tavşan. Ta oraya. Ta oradan geçen buraya geçti tavşan.
Gördün.
Gördüm ama atamadım. Ta köşeye geldim buradan geçti şöyle. Köpekler de geçti ama. Köpekler hod kaybetti zannetti ona.
Geldi.
Evet. Bu da e, sabahki Önder Başkanım vurdu. Bunu ben vurdum. Erkek bir tavşan. Ben erkekler seçiyorum. Önder abi dişiler seçiyor. Fark bu. Yok bir şey daha sıkıntı yok da. Ne olacak abi zaten.
Dur ya şu kamerayı kapatayım ya.
Eyvallah.
<laughs>